Merhaba sevgili dinleyici, hoş geldin. Bugün seni hem parlak bir vizyoner hem de karmaşık bir kişilik olan, modern dünyanın şekillenmesinde büyük rol oynamış bir ismin, Steve Jobs'ın inanılmaz yolculuğuna çıkaracağım. Walter Isaacson'ın hazırladığı biyografisinden yararlanarak, Steve Jobs'ın hayatındaki dönüm noktalarına, onu etkileyen olaylara ve elbette teknoloji dünyasına kattığı unutulmaz farklı düşünme felsefesine odaklanacağız. Hazırsanız Apple'ın kalbine ve Steve Jobs'ın zihnine doğru bir yolculuğa çıkalım. Jobs'ın erken yılları ve şekillenen kişiliği. Steve Jobs hayatına karmaşık bir başlangıç yapmıştı. Evlat edinilmiş olması onu daima derinden etkilemiş bir olguydu. Kendisini terk edilmiş ve seçilmiş hissettiğini söylerdi. Neyse ki onu evlat edinen Paul ve Clara Jobs ona sınırsız bir sevgi ve destek sundu. Özellikle babası Paul'un mekanik bilgisi ve atölyesi küçük Steve'in elektronik tutkusunun tohumlarını atmıştı. Jobs hayatının bu döneminden bahsederken babasının kendisini büyük bir sanatçı gibi yetiştirdiğini, her işin bütününden sorumlu olmayı öğrettiğini belirtirdi. Lise yıllarında Jobs o dönemin karşı kültür akımından etkilenmeye başlamıştı. Aynı zamanda ondan yedi yaş büyük, kendisi gibi elektronik tutkunu bir sihirbazla tanıştı. Steve Wozniak. Bu ikili, teknoloji ve karşı kültürün kesişme noktasında bir nevi asi dahiler olarak öne çıktı. Birlikte yaptıkları ilk büyük iş ise telefon şebekelerini kandırarak bedava telefon görüşmeleri yapmaya yarayan Mavi Kutu macerasıydı. Wozniak, Mavi Kutu'yu mühendislik harikası olarak görürken, Jobs onu ticari bir ürüne dönüştürmenin ve satmanın yollarını buldu. İşte bu macera onların gelecekteki ortaklık şablonunu belirleyecekti. Wozniak yenilikçi mucit, Jobs ise bunu pazarlayan ve kullanıcı dostu hale getiren bir vizyonerdi. Üniversite dönemi Jobs'ın hayatındaki bir başka dönüm noktasıydı. Reed College'a gitmiş, dersleri ilgisini çekmediği için bir dönem sonra okulu bırakmıştı. Ancak okuldan tamamen ayrılmamış, ilgisini çeken derslere misafir olarak katılmaya devam etmişti. Bunlardan biri de sonradan Apple'ın tasarım felsefesinde büyük rol oynayacak olan kaligrafi dersiydi. Jobs o dönemde L S D gibi halüsinojen maddeler kullanmış ve Zen Budizmine yönelmişti. Hatta Hindistan'a gidip bir guru arayışına bile girmişti. Ancak guruyu ölü bulmuştu. Bu dönemdeki deneyimleri onun farklı düşünme yeteneğini beslemiş, ancak aynı zamanda uyguladığı vejetaryen diyetinin onu vücut kokusundan koruduğuna dair hatalı teorisi nedeniyle hijyen konusunda sorunlar yaşamasına neden olmuştu. Apple'ın doğuşu ve ilk başarılar.
Apple'ın hikayesine başlarken sizi bir garajın önüne götürmek istiyorum. Paul Jobs'un garajı. Evet, o sıradan görünen atölye, dünyayı değiştirecek bir fikrin doğduğu yerdi. Paul, genç Steve ve Wozniak'a çalışmaları için özel bir köşe bile ayırmıştı. İlk ürünleri Apple bir, aslında Wozniak'ın dehasının bir kanıtıydı. Tek bir devre kartına sığdırılmış bir bilgisayar. Fakat gerçek sıçrama Apple iki ile geldi. Klavyesiyle, renkli grafikleriyle ev kullanıcılarına bilgisayarı dost ve erişilebilir kıldı. Bu başarının arkasında sadece teknoloji yoktu. Aynı zamanda ona nasıl bakıldığını şekillendiren bir pazarlama vizyonu vardı. Mike Markkula katıldığında Apple'ın felsefesini üç kelimeyle özetledi. Empati, odaklanma ve atfetme. Özellikle atfetme fikri çok sarsıcıydı. Yani insanların bir ürünü nasıl sunduğunuzla o ürünü nasıl yargıladıkları arasında doğrudan bir bağ vardı. Hatırlayın, insanlar bir kitabı kapağına göre yargılar. Jobs için bu, tasarımın bir lüks değil, zorunluluk olduğunun gerekçesiydi. Ve Markkula sadece yatırımcı değildi. Bir tür rehber, baba figürüydü. Ona verdiği en önemli derslerden biri şuydu. Asla zengin olma hedefiyle bir şirket kurmayın. İnandığınız bir şeyi yapmak için kurun. Bu sözler Jobs'un zihninde yerini buldu ve ürünün içsel değerine, tasarımın ruhuna olan inancını perçinledi. Sonuçta Apple bir ürün satmaktan çok bir deneyim sunuyordu. Macintosh dönemi. Xerox PARC'a ilk gidişini hayal edin. Orada bir odaya giriyorsunuz ve fareyle gezilen grafiksel bir arayüz, pencereler, tıklayınca çalışan simgeler. Jobs gördükleri karşısında adeta büyülenmişti. Bunu ticari hale getirememiş olmalarına inanamıyorum diyecek. Yıllar sonra da bu anı şöyle özetleyecekti. İyi sanatçılar kopyalar, harika sanatçılar çalar. İşte o çalma anı Macintosh'un doğuşuna yakıt verdi. Macintosh dönemi Jobs'un takıntılarının en görünür olduğu dönemdi. O da tasarımda sadeliğe ve zerafete tapardı. Hatta makinenin içindeki devre kartlarının bile güzel görünmesini isterdi. Çünkü onun için gerçek sanat işin her yanına sinmeliydi. Bu takıntı bazılarının deyimiyle ekibin başına gerçeklik çarpıtma alanını getirdi. Jobs o kadar güçlü bir inançla konuşur ve talep ederdi ki, etrafındakiler imkansızı başarmaya itiliyordu.
Bu amansız odaklanma ve mükemmelliyetçilik, rekabete verilen tepkide de kendini gösteriyordu. bin dokuz yüz seksen birde I B M kişisel bilgisayarını tanıttığında Jobs ekibini ürünü incelemeye gönderdi ve ilk yorum oldukça sertti. Ah, berbattı. I B M'in yaklaşımı, o dönemin çoğunluğunun benimsediği modülerlik ve açık sistem anlayışını temsil ediyordu. Jobs ise bunun tam tersini savundu. Jobs, gerçek sinerjinin ve eşsiz bir kullanıcı deneyiminin ancak mikroçipten yazılım arayüzüne kadar her parçanın titizlikle ve birlikte çalışacak şekilde tasarlandığında elde edilebileceğini fark etti. Buna bütün aygıt felsefesi diyordu. Donanım ve yazılım bir bütün olarak baştan sona düşünülüp tasarlanmalıydı. Evet, bu açık sistem anlayışına karşı bir tavizdi. Ama Jobs için üstün ve mükemmel ürünler yaratmanın tek yoluydu. Bu yaklaşım Microsoft'la da büyük bir sürtüşme yarattı. Jobs, Windows'u görünce bizi soyuyorsun dedi. Gates'in meşhur yanıtıysa soğuk espriliydi. Sanırım bizim zengin bir komşumuz vardı, Xerox. Ve ben T V setini çalmak için evine girdim ama senin çoktan çaldığını öğrendim. Bu çekişme yalnızca iki şirket arasındaki gerilim değil, Silikon Vadisi'ndeki iki farklı vizyonun mücadelesiydi. Jobs'ın entegre, sonuna kadar düşündüğü bütün aygıt vizyonuyla Gates'in yazılım merkezli açık platform stratejisi. Ve işte tam da bu zıtlık teknoloji dünyasını ilerleten itici güçlerden biri oldu. Sculley dönemi ve iPhone'a giden yol. bin dokuz yüz seksen üçte Apple'ı yönetmek için Pepsi'den John Sculley'i getirdi. Jobs, Sculley'i dünyayı değiştirmek vizyonuyla ikna etmişti. Başlangıçta çok yakın bir ilişki kursalar da, Jobs'un hırçın kişiliği ve yönetim tarzıyla Sculley'nin daha geleneksel iş yaklaşımı çatışmaya başladı. Jobs'un huysuz ve sert olarak tanımlanan davranışları tırmandı ve dayanılmaz bir gerilim yarattı. Sculley, yönetim kuruluna ya o ya ben diyerek bir ultimatom verdi. Sonunda bin dokuz yüz seksen beşte Jobs kendi kurduğu şirketten yönetim kurulu kararıyla uzaklaştırıldı. Bu Steve Jobs için yıkıcı bir darbe oldu. O dönemde Bob Dylan'ın The Times They Are A-Changin' şarkısını dinleyerek teselli bulduğunu, şarkının "Şimdi kaybeden daha sonra kazanacak" dizelerinin ona umut verdiğini anlatırdı. NeXT ve Pixar macerası. Apple'dan ayrıldıktan sonra Jobs kendini boşlukta hissetse de içindeki yaratıcılık ateşi sönmemişti. Prometheus zincirlerinden kurtuldu misali yeni bir şirket kurdu. NeXT. Amacı yüksek öğrenim için devrim niteliğinde bilgisayarlar üretmekti. NeXT, Jobs'un mükemmelliyetçiliğinin bir başka örneğiydi.
Estetik, yazılım ve donanım arasındaki entegrasyon takıntısı burada da kendini gösteriyordu. Ancak yüksek fiyatı ve geciken çıkış tarihi nedeniyle ticari bir başarı elde edemedi. Asıl sürpriz Jobs'un Pixar'a yatırım yapmasıyla geldi. George Lucas'ın bilgisayar grafik bölümünü satın aldı ve onu bağımsız bir animasyon stüdyosuna dönüştürdü. Başlangıçta donanım ve yazılım üretimiyle uğraşan Pixar, kısa filmlerle yeteneğini kanıtlamaya başladı. Oyuncak hikayesi Toy Story fikriyle Disney ile anlaşma yaparak animasyon dünyasında çığır açtılar. Jobs bu süreçte de pazarlık yeteneğini ve Disney gibi dev şirketlerle başa çıkma cesaretini gösterdi. Pixar'ın halka arzı onu bir anda milyarder yaptı ve sinema dünyasında da adını duyurdu. Apple'a dönüş, iPod, iPhone, iPad devrimi. bin dokuz yüz doksanların ortalarında Apple büyük bir krizin eşiğindeydi. İşte tam bu noktada bin dokuz yüz doksan altı sonlarına doğru Jobs'ın geri dönüşü gerçekleşti. Apple, Next'i satın alarak hem işletim sistemini güçlendirdi hem de Jobs'ı geri getirdi. Başlangıçta geçici C E O unvanıyla çalışsa da kısa sürede tüm kontrolü ele aldı. Apple'ın kurtuluşu efsanevi Think Different, Farklı Düşün kampanyasıyla başladı. Bu kampanya, Apple'ı sadece bir teknoloji şirketi olmaktan çıkarıp, yaratıcı ruhların ve dünyayı değiştirmek isteyenlerin markası haline getirdi. Jobs, Apple'ı yeniden canlandırırken odak noktasını bilgisayarlardan dijital merkeze kaydırdı. Bu vizyonun ilk meyvesi, müzik deneyimini kökten değiştiren iPod oldu. Piyasada mevcut müzik çalarları korkunç bulan Jobs, kendi cihazını sıfırdan tasarlattı. Bin şarkı cebinizde sloganıyla tanıtılan iPod, minimalist tasarımı ve ikonik beyaz kulaklıklarıyla bir anda statü sembolü haline geldi. Ardından gelen iTunes Store, müzik endüstrisini korsanlıkla mücadelede dönüştürdü ve doksan dokuz centlik tekli şarkı satış modelini benimsedi. Jobs, müzik şirketlerini kendi iyilikleri için doğru şeyi yapmaya ikna etmekte zorlandığını söylerdi. Ve sonra teknoloji dünyasını tamamen değiştiren bir dizi ürün geldi. iPhone ve iPad. İlk başta telefon eden bir iPod olarak düşünülen iPhone, çoklu dokunmatik teknolojisiyle akıllı telefon pazarını yeniden tanımladı.
Ardından gelen iPad ise P C sonrası dönemi başlattı ve içerik tüketimini kolaylaştıran bir cihaz olarak büyük başarı yakaladı. Jobs bu cihazlarla teknolojiyi beşeri bilimlerle evlendirme felsefesini somutlaştırmış ve Apple'ı sadece bir bilgisayar şirketinden dünyanın en değerli şirketlerinden birine dönüştürmüştü.
Son yılları ve kalıcı mirası.
Jobs'un hayatının son yılları amansız bir hastalıkla mücadeleyle geçti. Pankreas kanseri teşhisi konmuş, karaciğer nakli geçirmişti. Ancak hastalığına rağmen çalışmaya devam etti. Hatta son büyük projesi olan Apple Park, uzay gemisi kampüsü üzerinde bile bizzat çalıştı. Bu devasa dairesel bina, Jobs'un bütüncül tasarım ve kontrol arzusunun son bir sembolüydü. Steve Jobs'un en büyük mirası, şüphesiz ki bütün ürün, whole widget yaklaşımıydı. O, donanım, yazılım ve hatta servislerin birbiriyle kusursuzca entegre olması gerektiğine inanıyordu. Bu, kullanıcıya eşsiz bir deneyim sunarken rakiplerinden de ayrışmasını sağlıyordu. Basitliğe, zerafete ve mükemmelliğe olan sarsılmaz inancı, Apple'ın her ürününe sirayet etmişti. Hayatının sonunda Jobs, "Neden bu kadar çok çalıştım?" sorusunu şöyle yanıtlamıştı. Çoğu yaratıcı insan, başkalarının daha önce yaptığı işlerden faydalanabildiği için minnettarlığını ifade etmek ister. Kullandığım dili veya matematiği ben icat etmedim. Yiyeceğimin azını, kıyafetlerimin hiçbirini kendim yapmıyorum. Yaptığım her şey türümüzün diğer üyelerine ve durduğumuz omuzlara bağlı. Ve çoğumuz türümüze bir şeyler katmak ve akışa bir şeyler eklemek isteriz. Bu çoğumuzun bildiği tek şekilde bir şeyler ifade etmeye çalışmaktır çünkü Bob Dylan şarkıları veya Tom Stoppard oyunları yazamayız. Sahip olduğumuz yetenekleri bizden önceki tüm katkılar için minnettarlığımızı göstermek ve o akışa bir şeyler eklemek için kullanırız. İşte beni yönlendiren şey budur. Evet, Steve Jobs, gerçek bir sanatçının eseri asla bitmez, sadece terk edilir derdi. Onun eserleri hala bizimle yaşıyor. Her gün kullandığımız cihazlarda, tasarımlarda ve hatta farklı düşünme fikrinde yaşıyor. Onun hikayesi, teknolojinin sadece bir araç değil, aynı zamanda bir sanat formu, bir ifade biçimi olabileceğini gösteren ilham verici bir destan. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki kitap incelememizde buluşmak üzere. Kitapla kalın.